Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte Muhammed'le beraber arkadaşlar E F C yirmi beşte Rush modunda dört versus dört e, kapışacağız. E, yanımıza iki tane daha arkadaş gelecek. Tanımadığımız, hiç bilmediğimiz bu arada. E, bakalım neler olacak, maçı kazanabilecek miyiz? Mami kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Başlattım direkt. Ben Ronaldo'yu aldım.
Evet. E, bu arada arkadaşlar Rush puanı bonuslarında e, burada bonusta oyuncularınızı seçebiliyorsunuz. E, ben de şu an stoper e, Frankfurtlu Koş var. Openda, Akanji, Sabitzer, bir de Colt denen bir adam var. Ben Openda'yı seçeceğim. Çok hızlı bir oyuncu. doksan üç koşuyor. E, şimdi diğer Dinamo Kiev, Dinamo Kiev logolu bir tane eleman geldi.
Bizim diğerleri niye seçmedi ya?
Bir de Makulay diye bir adam geldi. Bakalım. elli üç saniye içinde arkadaşlar onlar da bir oyuncu seçecek. Herkes Ultimate Team'den giriyoruz Rush moduna. Ee, tanımadığımız iki kişiyle birlikte bakalım. Evet, e, Makulay David Neres'i seçti. Seçmedi. Pa- Pa- Palmer'ı onayladı.
Aa, Palmer var.
Ben de onaylıyorum. E, dört forvet, hatta üç santrafor, bir sağ orta saha. Artem Dovbyk de iyidir ha bu arada.
Defans yok abi ya. Eyvah.
Defanslı kim yapacak artık? Herkes forvet seçiyor.
Defans Allah'a emanet.
Bu eğer güzel izlenirse, iyi bir like, güzel bir izlenme alırsa e, devamını çekeceğiz bu arada Muhammed'le.
Hola, hola, everyone across the world.
Sizce devamı gelsin mi Rush modunun?
Thanks for joining us here at the Nike Air Zoom Arena, where tonight we've got some
Evet.
Başlıyoruz.
Evet, bende
exciting action
Karşı takımda kimler
Openda,
You know what?
var?
Mami'de Ronaldo var. Evet, rakipte Openda, Hernandez, Musiala, Marquinhos var.
Oo, defans almış.
<clears throat> Bir tane defans var onlarda.
Defans var rakipte.
One.
Şimdi e, biz Mami ile bir tur oynadık.
Get it on. Good challenge.
Gerçekten oynaması zor arkadaşlar. İki, şimdi karşı tarafı tanımıyoruz.
Eyvah.
Keeper's up to the challenge.
Eyvah.
<clears throat> Kale, kale, kalecileri random atıyor.
Bizde bizde bizde. Hadi hadi.
Mami sarısın değil mi sen?
Oh, look out.
Ben maviyim.
Counter looks good here.
Evet.
Haydi kanka, sarı lacivert.
Şöyle ver. Kanka bana orta açsanız Ronaldo'yum zaten.
Haydi Ronaldo.
Oh, look at that.
İndiririm her şeyi.
We might see some danger.
Hop şöyle.
Mami indirdi.
Hadi be.
Openda! Defans, defans.
Ball's gone out. Let's go this angle.
yedi dakika sürüyor arkadaşlar.
Sıkıntı yok.
Mavi kart sistemi var bu arada oyunda. Bir dakika ceza alabiliyorsunuz.
Well, they're methodically moving the ball around, but can they find it something special to pull ahead?
Gerçekten çok güzel. Ronaldo şimdi. Cristiano. Kanka pas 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 pas.
Bıraktım.
Palmer'a geldi.
Bitir Palmer.
Bıraktı. Hurra!
Aa!
It's amazing for how many other opportunities like that do they have
Boş kaleye atamadı Cole Palmer. Güzel güzel, iyi başladık.
O güzel pası nasıl kaçırdın ya?
Bu bu elemanlar fena değil.
Ball well here.
Bu elemanlar fena değil kanka.
Şöyle alırım.
Good challenge.
Bir şey diyeceğim Mami.
Ah be.
Mami benim de Messi almam var kanka, para biriktirip. Ne diyor?
Kanka harbiden güzel olurdu ya. Ronaldo ve Messi ile.
Para biriktirip Messi. Çok güzel oynarız.
This could be dangerous.
Kanka bence al.
The shot was good save at the end.
Kanka ben ben de Messi'ciyim. Messi de zaten ucuz o da.
Şöyle bıraktım.
İndir be, indir be hacı.
Çok iyi be.
Hayır, Mami sendeyiz. Haydi Ronaldo.
Eyvah.
Defansa gir hacı. Hayır.
Hayır, Ronaldo ne yapsın?
Hayır ya.
Ronaldo ne yapsın abi? Defans yok ki. Yedik.
Kanka,
Kanka.
And there you have it.
elimden geleni yaptım ya.
We have our opener, the deadlock's broken.
Sıkıntı yok. Senlik bir durum yok kanka. Ronaldo ile nasıl savunacaksın? Kanka rakipte de Openda var bu arada. Openda'dan yedik.
Evet gördüm.
Palmer, Palmer.
Aha.
Haydi Ronaldo'ya var.
Bitir artık.
Ya vur artık.
Ya bitir. Aa, işte bu be.
Gol! Kim attı?
İşte bu.
Dovbyk attı.
Bir bir.
Kanka o Palmer değil lan, Dovbyk.
Aldım.
Haydi Ronaldo. Haydi bana beni gör.
Bıraktım.
Openda!
Hadi be.
The goal there.
Luis Openda.
Olsun olsun. Ne oldu be?
Kanka ar Aa kanka
And the keeper's happy to get the ball rolling again.
Korner değil mi oğlum?
kanka karşıda Türk var. Karşıda Türk var galiba.
Kanka korner değil miydi ya?
Nicely done. Thank
Yok yok, üstten çıktı.
Olabilir.
in the middle of the park.
Kanka Can Şeker mi ne yazıyor bak, gördün mü?
Şöyle kayarı alırım. Ne faul ya?
Kanka, kanka aman aman. Mavi kart görme sakın Mami.
Straightforward, no science about what they just did.
<laughs> Ah gidiyorum.
Kanka mavi kart gör.
Yetişir miyim? Yok, Ronaldo ağır ya.
Ronaldo da yetmiş yedi koşuyor ya.
The center of
Eyvah.
Haydi haydi C R'ye de kaleciye dön kanka en kötü. Adamsın.
Bıraktım sana.
Luis Openda attı çalımını, Openda gidiyor.
Sen de, sen de aç ortayı.
Openda gidiyor. Ronaldo vur onu.
Hadi be.
Oh!
save by the goalie.
<laughs>
Kanka hayır. Hayır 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 hayır.
Hadi.
hayır. Kaleci. Kaleci niye çıkmıyorsun?
Ya kaleci ya.
Kaleci niye çıkmıyorsun?
Açılsın ya.
Here, just what they needed.
Açılsana, açıyı kapatsana.
They've broken the deadlock.
Olmadı kanka. Yapacak bir şey yok.
Kanka kanka mı?
Let's move the ball and let's get this thing going.
beş beş dakika süre var. beş dakika süre var Mami.
Kanka havadan atabilir misin? Kanka nereye geldi lan bu?
And as we say, the
Kanka Openda'nın pas kötü
<laughs>
world is full of great ideas
ya. altmış üç pası var kanka.
Kanka
tons of poor executions as well.
sıkıntı yok. Şöyle bıraktım. Ah be ya.
They're collecting the ball in the middle of the park.
Adamla ayağına at.
They just
Haydi C R'de.
Aha.
with a good challenge.
Haydi C R'de arkandayım. Arkandayım oğlum.
They're in possession again.
Bıraktım atamadım ya. Aldım.
Haydi.
Great commitment.
Haydi oğlum. Aa! Oğlum bana vursana, vursana, vursana.
Lan.
And we're going the other way.
Kanka orada pas değildi.
Sola bırakacaktım.
Dangerous.
Bırakamadım.
Oho kanka oh dur.
Biz de biz de biz de atacağız. Atacağız atacağız, sıkıntı yok.
iki bir gerideyiz daha. dört buçuk dakika var. Lan öyle pas atılır mı?
Aa, o nasıl bir pas ya?
Ya nasıl bir nasıl bir armut ya?
Gerizekalı ya.
Tam, tam bir armut.
Aa.
Bu online'da arkadaşlar doğru düzgün adam geliyor mu size?
Tamam.
Bize hiç gelmedi.
There it is in the middle of the park. That was a
Kanka, kanka
Ya abi orada çalımı atmaya çalışıyor ya.
yaptığını görüyor musun? Aldım, aldım.
Adamsın kanka.
Aldım. O Penda gidiyor.
Git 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 git.
O Penda arabasını verdi. At bunu. Offside.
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 will stop it
Kanka bak ben bencil değilim işte.
safely to a teammate.
Adamı tanımasam da atıyorum yani. Bu bunları atmadı bak.
Kanka aynı adama beş kişi dalıyoruz ha.
Good ball in.
Kanka dalmak lazım. Stoperimiz yok. Onlar da vardı. Bir de gol. Oo.
Oo, kaçırdığı gole bak.
Kanka Marquinhos çünkü. Şut yok ki.
Ready to keep things moving.
Kanka ne yapıyor?
Lan.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ve gol.
Kanka orada pas istemeseydin keşke.
What a finish!
Lan attılar yine ya.
Ben mi ben mi istedim?
Player, what a match we're having!
Evet.
Ulan tüh ya.
Orada pas yazdı. Ya bu hiç pas atmıyor ya.
Ya ya dayıoğlu ne yapıyorsun ya?
Salağa bak.
Well done by the defender to break up that attack.
Oho. Bir pas attı onu da rakibe attı.
It's been quite a match this so
Aha.
Çok güzel.
far.
Ya.
Half of the time already gone.
Abi yok ya. Pas atmıyor ya.
There goes straight on goal.
Böyle pas bak millet pas atıyor atıyor abi.
Kanka bu oyunda pasta oynamazsan Rush modunda yenemeyiz yani.
As
Harbiden.
Bak adam tek başına yürüyor bak.
Şuna bak kanka. Kendi gidiyor ya.
Bak gerizekalı ya. Bak ben kestim gene ya.
Well, it turns out to be an easy save in the end. It's a great place to get possession.
Eyvah gene geliyorlar. Sen yok sen varmışsın. Abi vallahi şaka gibi ya. Takım takım çok kötü ya.
This is beautiful. Look at the stadium. It's just going crazy.
Kanka ben mesela defans falan mı seçsem ne yapsam ikinci maçta?
The stands are shaking.
Kanka seninle alakalı değil ya. Takım mal. Bak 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 bak.
Ya kanka ya
Görüyor musun? Ben senlik bir şey yok yani.
Right on the edge now.
Bak adamlar pas atıyor atıyor golü.
adamlar var ya kanka hep ekibe denk geliyoruz ya.
Could be a chance.
Hep ekibe denk geliyoruz kanka. Birbirini tanıyan adamlara denk geliyoruz ya. Adamlar pas atıyor. Bunlar atmıyor ki.
Ya ama senin var ya.
Openda'ya bak kanka ya. Bende de var ama bana top atmıyorlar ki.
Decent save in the end.
Openda iyi kart aslında.
Ya bak hala pas atmıyor ya.
Abi şükür attın ya.
Beautiful move to find the space.
Heh.
Heavy challenge, but advantage played for now.
Of öldüm arkada.
Faul var. Sarı kart,
Hala aldı iyi
Advantage
sarı kart, sarı
var.
was played, but not for long.
kart.
It's going to be a free kick.
Al kanka.
Simple pass from the free kick.
Bir daha verirsen güzel olur kanka.
Fires it.
Hadi be.
Oh, that was a decent stop by the keeper.
Ah be. Bak abi pasla oynasak post.
Abi beş yedi bilek.
Oh, this must be, this must be it.
Abi bu ne ya? Openda geldi aldı.
Ver. Atsa bak bomboş.
Kanka,
Attığım pasa tüküreyim senin ya.
The play moving forward.
offside.
Ya bu niye offside giriyor ya?
Wrong place, wrong time. Offside is called.
Oğlum yeminle takımda beyin yok ya.
They decided to keep it simple on the free kick.
<laughs> Kanka bir şey diyeyim mi? Vallahi ömür törpüsü bu mod.
Kaptım.
A good chance here.
Lan
Go, go.
Onu da benim sayemde attı.
Oh, just listen to that crowd. What a finish.
spiker Arap mı lan? O nasıl bir ses?
This looks nice. It's going to the far post.
Arap Arap.
And the keeper able to hold on to it.
Süper.
Well, they begin the build-up.
Süper.
Haydi oğlum haydi. Ya senin ben!
Ya adam atsana ya.
Haydi!
Each other.
At onu! At onu beş üç!
Şükür o be. Hadi çevireceğiz.
beş üç! Ka- kanka kaç dakika var?
Hadi hadi hadi.
What a player, what a match we're having.
Kaç dakika var?
Bir buçuk dakika var döner.
Bir buçuk dakika var Mami.
Kanka defansı düzgün yapmamız lazım.
Ulan hadi lan. Kanka, kanka defansa gel Allah aşkına. Bak gelmiyor bunlar. Kanka Theo Hernandez'e dikkat.
Arkada adam bomboş.
Çok iyi keser. Haydi.
Bomboş. Ah geldim.
Süpersin. Kanka şurada pas isteyeceğim. Pas isteyeceğim. Onu at. Tamam. Kanka. Palmer. Hadi oğlum düzgün oyna.
Played it softly in the middle of the field.
Düzgün oynayın. Düzgün oynayın. Aç oyunu. Aç oyunu.
Great play, that counter looks good.
Lan oraya değil.
Atacağın topa tüküreyim ya.
That attack
Haydi oğlum.
Aha.
Ya pas ver.
Abi bana atsana ya.
fantastic.
Pas ver.
Bomboşum ya.
Keeper here.
For the corner kick.
Şöyle bıraktım.
They fire it.
La pas atsana ya. Kaleye vuruyor.
Beautifully done by the goalie.
Aha. Kanka orada pas atsa gene boşluk.
Hadi Mami hadi.
Şöyle bıraktım.
They've won it, and that's a dangerous spot.
Ya nereden şut çekiyor ya?
Deal with it.
Kanka orta gelir mi?
Ben
İçeride.
seyret şimdi kanka. Aa!
Ah be.
Away with the ball.
Aa kanka burada
Kanka çeviremeyeceğiz ya.
Here comes the attack.
benim hatam var burada ya.
Takım
Awesome bit of goalkeeping now.
Bu pozisyonda ben saçmaladım da ama zaten yani takım
Can they do something from the corner?
yok, sıkıntı yok.
takım batırdı ya.
Takım zaten.
Pasla oynamadılar ki kanka başta.
Right into the box.
Aha.
I guess that kick will do
Bak bana at bana bak. Bana atmıyor.
Atsana.
Be the counter.
Ya attığı pasa bak ya.
Atsana ya oğlum.
Winning the ball back well.
Bunlar oynamayı bilmiyor abi, Allah çarpsın bak kimlerle oynuyoruz ya. Bak şakasız yani.
Attığı pası pasa bak ya valla.
Ya kanka valla
Wonderful move to beat the defender.
şuna bak ya.
What an elegant way to defend a golden opportunity.
Çıldırırsın yani.
Good foundational move. Only ten seconds left.
Abi
And that will be called Ursa.
Şaka gibi ya.
maç bitti ya.
And the free kick taken.
Bak bak bak.
Yeah, yeah, yeah.
Ne yapıyorsun abi ya?
Kendi kanka herkes kendini düşünüyor bu oyunda.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Herkes kendi gol atmaya çalışıyor.
Aynen.
Yani bu modda eğer böyle yabancı ile oynuyorsan yanında iki kişi de yabancı geliyor işte biz öyle girdiğimizde.
Fascinating match.
Kanka ben e, sana en iyi pasör, hava topu uzmanı, en çok müdahale gelmiş. Bana top cambazı gelmiş. Ben pek gol atamadığım için ol, şey yapmamış, az vermiş. İkinci maç girelim mi? Ne yapalım?
Fark etmez. Bir maç daha atalım hızlıca bence.
Bir maç bir, ma- bir maç daha seriden girelim arkadaşlar, ondan sonra videoyu bitirelim.
Allah.
Coming up.
Arkadaş, arkadaşlar ikinci maçımıza başladık.
Başlat bence bir de.
Ee, ilk rush modunda beş üç kaybettik.
Three,
Ee, inşallah telafi edeceğiz. Yeni ekip arkadaşlarıyla iki kişi tanımadığımız yine.
it could be.
Bakalım ne olacak. Al bak başka bir başka bir tane sığır.
Abi ne yapıyorsun ya? Abi.
Bunu bak demek istemiyorum videoda.
Abi bize niye hep böyle sığırlar geliyor ya?
Yani ben anlamıyorum kanka ya.
There's good
Şuna bak kanka, arkası bomboş.
Geriye tutan geliyor.
way.
Abi kafayı yiyeceğim ya.
O offside de değil değil mi? Gol mü yedik
Değil.
Oh, you gotta feel bad for the
kanka?
Yedik.
keeper. Have done
Ulan
Hadi.
everything to stop it.
bak pasıma bak pasıma.
Aç lan ortayı. Ya aç. Kanka kafayı yiyeceğim.
The ball
Abi bizi
Şu at
plays
sınıyorlar herhalde bugün.
attığın, attığın pasa bak, yaptıklarına bak.
back underway. And they could be through here. A beautiful save.
Ya, vallahi var ya. <laughs> Kanka
And that's it.
Çok iyi.
Attack, the ball's clear.
bırak önüme, bırak önüme.
Al.
Çok güzelsin.
Al kanka.
Çok iyisin. Kanka Openda.
Gittin gittin.
Luis Openda bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo!
Gol be.
Abi biz de böyle
İşte bu.
yorumlara su bekliyoruz. Bu bu oğlum takım oyunu. İkimiz yeteriz lan. Gelin gelin.
Abi pasta oynayacaksın ya.
Gelin abi şunu pasla oynayacağım da kanka son çok iyi.
They're building the attack up nicely.
Çok iyi kart FIFA'da. Dikkat edelim.
Eyvah eyvah. Aldım.
Kanka ne yapıyor?
Faul.
Ronaldo.
And it's that was an easy one for the goalie.
Ronaldo'nun ayağını kırdılar hocam. Kanka çok iyi. Offside yok. Oo!
Can't go like that.
Oo, mavi kart.
Mavi kart. Mavi kart.
Mavi kart. İşte bu.
It's going to be a blue card.
Kanka. Hadi.
A set
Lan!
Lan nereye atıyor?
piece been taken.
O Penda aldı. O Penda gidiyor.
Kanka bana atma.
O Penda çalımladı. O Penda!
Uy.
Bu oyun böyle oynanır oğlum. Bu oyun böyle oynanır. Mami ile Melih.
Ronaldo da önüne geçti o panda. <laughs>
<laughs> Altıma ediyordum var ya pozisyonumu bozacağım diye Mami. Ne gülerdim var ya.
Kanka çok iyi attın ya golü.
It goes out for a throw.
Çıktı işte bu.
Ne diyorsun? Ne, ne diyorsun kanka?
Kanka bir kişi eksikler zorlanıyorlar.
Kanka yılları kanka yılların tecrübesi.
Fena zorlanıyorlar.
That blue carded player will be back on the field in
Hadi lan.
Attı hadi pas hadi pas hocam hadi pas.
Bir gol daha.
Hadi bana pas bana pas.
finding a bit of
Oğlum o pendeyi atsana salak herif.
Lan pas at ya.
Ya.
Ya abi.
Ya. Oo, alırım.
Helal be.
O penda.
Melih gidiyoruz.
Kanka hadi pas atsana o.
At lan. Pas at.
Kanka videoda izleye sövemiyorum.
dangerous position here.
Arkadaşlar. Ro
Wow.
Gol gol rövaşata gol Cristiano Ronaldo.
Gol sevinci var.
Ronaldo.
Uy.
Ronaldo. Ronaldo. Sir.
The play results
Abi.
Kanka gol sevinci çok iyiydi.
one is the scoreline. Oh, it was so close, but you could see what they were trying to do.
Kanka ne yapıyoruz? Isındık. Isındık hadi oğlum.
Bir orta daha.
Ronaldo'ya at. Ronaldo.
Aç lan ortayı. O bitirdi işte bu.
Kanka video var ya, bu video patlar. Ben senin o Ronaldo'nun rövaşata attığı fotoğrafı koyacağım.
Kanka.
O ne?
Kanka çok iyi attı ya.
Kanka o ne?
Piece of goalkeeping. In the center of the field.
Aha. Yetişemez ya.
Kanka olmadı olmadı.
Ağır Ronaldo.
Great play.
Kanka Ronaldo'yu almam çok iyi oldu ya.
Kanka üç kişi Kanka üç kişilerdi ya.
Dediğin gibi.
üç kişilerdi ya.
İyi ki almışım.
Themselves in a good position.
İyi, iyi avantaj sağladık.
Aa dört kişi oldular.
İyi avantaj sağladık.
Geldiler.
They're starting to move up.
Şöyle bıraktım tekte.
And we go play on the other side.
Vur bitir. İşte bu.
O,
Ball's loose again.
Offside. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
They take a set piece right away.
Biz de öndeyiz. Süpersin kanka. Atabilir misin havadan?
biraz sürmem lazım kanka. İsabetle gitmeyebilir.
Good functional move here.
Çok iyi, çok iyi.
Football with their hands.
Lan nasıl tac nasıl taca çıktı?
Aa dışarıda.
Nasıl taca çıktı ya?
Nasıl dışarıda ya? Dışarıda değil bence. Ah gittik galiba.
Can they beat the keeper from here?
Ya o
Offside.
Out of
Oh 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 oh
sıkıntı
position, which in the
oh.
yok.
rule book is called an offside.
Oh. Oğlum maçı alalım lan bir tane var videoda.
A free kick puts the ball back in play.
Harbiden.
Şöyle bıraktım.
Beyler beyler pas.
Nice polished technique there.
Ay ay. Oğlum elim, eleman iyi oynuyor.
Look at that. They're carrying it
Eleman iyi oynuyor. O,
Oo,
forward.
penaltı kanka.
It's a penalty and a yellow card as
Vallahi penaltı kanka.
sarı mı?
That's about to be out of
Pen Aa penaltı, yeni penaltı.
Kanka penaltı böyle. Karşı karşıya atıyor kanka koç.
Penaltı.
Oh, look, they're going to go there.
E bir penaltı daha.
Aa gene penaltı.
I gotta say, I'm about that.
Kanka <laughs> ne oldu?
Adam buga soktu oyunu.
At artık lan atacaksın.
Ya.
Oğlum bu mal mı ya? Şut çekmiyor.
<laughs> Ulan nasıl bir armuda denk geldik ya. Kanka.
Hayvan gibi giriyor biri de ya. Ah atamadım.
Can they test the keeper?
Çok iyi.
Must be feeling like a
Çok iyi be.
O of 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 of.
Dikin lan.
<laughs> Kadın, kadın futbolcu ki o ayağımı kırdı kanka.
Oğlum hayvan gibi giriyor ya.
Free kick into the box.
Ah!
Kanka asist asist yaptın kanka. Vallahi asist yaptın.
Yemedik yemedik. Sıkıntı yok.
Yemedik.
Time for a throw-in.
Yok. Çok iyi.
Oh, surely.
Lan!
Kanka kanka tekte vursan çok güzel gol oluyordu ha.
Vuramadım ya. Neyse olsun. Sıkıntı yok.
Sıkıntı.
O bu kız çok iyi defans yaptı. Vallahi helal olsun.
There it is in the middle of the park.
Kanka varım. Mami, Mami. O do-
Verdim.
ah ayağım.
Oğlum bu ne? Kayıp diyorlar ya.
Fa faul yok mu hocam? Faul yok mu? Openda çok süratli ya kanka bak. Defansa da hemen geliyor.
There goes the cross. It's a few teammates.
Eyvah. Yemedik. Sen ben misin lan onu atacağım?
Oğlum burada Ronaldo var.
That's a good looking move.
Bak şurada pas verse, şurada pas ver ya.
Aç lan ortayı.
Ya abicim na kanka sadece kendi başına oynuyor.
Oğlum bu da çok bencil ya. Garnacho'lu. Garnacho'lu çok bencil. Ronaldo var.
Çok iyi gol attı.
Oo.
Çok iyi gol attılar kanka.
Kanka Garnacho'lu yüzünden ya.
Kanka oğlum bunlar offside'çılar mı la?
Offside'mış. Tamam.
Bu ne lan adamlar üç tane dört tane offside takıldı.
Hayır be. Gelecekler. Çok kötü geldi.
From here now.
Kaleci.
That one is a save, although it didn't take much from the keeper.
Bu Garnacho çok bencil ya. Ya abi. Çok iyi. Çok iyi.
Ya sana attım kanka git.
Bir de gene bu Garnacho'cuya geldi.
Sana attım ona gitti ya.
Garnacho'lu maçın içine etti. Çok iyi be.
O Openda ile müdahale yapıyorum kanka.
Müdahaleye bak. Kanka. O Pende'de şov yapıyor. Abi. Yedik. Abi olacağı buydu ya. Garnacho attı maçı harbi diyor.
Yalnız kanka hala süre var. iki dakika var. dört iki büyük sıkıntı yani. Aha.
Çok iyi.
Aha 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 aha. Oh, hadi Mami. Bekle kanka.
Şöyle.
E, Topu tut topu tut. Lan ona değil kanka. Bana bana geriye çıkar geriye çıkar geriye çıkar.
Bitti lan artık.
Kanka kanka.
Ya abi bu gerizekalı bu adam ya. Atsana bas. Ya oğlum vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Golden opportunity.
Abi böyle bir salaklık olmaz ya.
Ama ka-
Ben bir daha atmayacağım buna kanka.
Oh, he's been denied.
Çıkardım.
Gene geldi sağda. Bak bak bak.
Atmıyor kanka. Pas atmıyor bak.
Hareketlere bak. Bak bak.
Ya va, yemin ederim var ya.
It's a second yellow.
Ka-
Mavi, mavi kart
They'll have to head off the
Mavi kart
yediler bu arada.
bench as part of their new card punishment.
yediler kanka. Biz bizde bu maç. Bana geri çıkar.
It could be.
Ay.
Şöyle bir korner aldım.
The ball goes out for a corner kick.
O da iyi, o da iyi, o da iyi.
Spanish is also called corner.
Kanka ben geliyorum.
Kanka neredesin?
Yanına geldim.
Gel attım.
It take that short. It could be.
Ananı avradını.
Aa!
Ay.
O neydi lan?
Kale direkleri.
Çok iyi kanka.
Yine yine hopla direkleri.
Orta gelir mi? Bir rovaşata çekeyim.
Deneyeceğim kanka da kapatıyor. Pas verdim.
Great ball movement, but can they find another
Ya
Ya bu
one to extend the lead?
Garnacho senin ben gelmişini geçmişini yemin ederim var ya sığır ya.
öküz ya bu herif ya.
Well, I guess that
Şu kız kadar
Vallahi
is
şu kız kadar olamadı ya.
öküz ya. Al. Kız da gitti ya.
Mavi kart.
simple pass from the free kick.
Heh bir de o da gitti.
Kız da gitti kanka. Boku yedik, kız gitti.
Şakasız.
Whistle's gone and the play will stop. That's an offside.
Kendi adamına çarptı şimdi.
And they've got the ball back in play.
Kız gitmesi kötü oldu ya.
O zaman kanka ben bitiriyorum maçı.
And takes the shot. Great defending, right place, right time.
Lan pas versene.
Ya pas ver ya. Atsana. Oğlum vallahi kafayı yiyeceğim ya.
<laughs>
Ya vallahi geri, geri zekalı herif ya.
Kendi attı.
This is beautiful.
Kanka aman.
Look at the stadium is just going crazy. The stands are
Ya at gol attı ka
Terbiyesiz herif.
shaking.
gol, <laughs> gol attı ama hiç de- ya bir de hep bu gol atıyor ya.
Winning back possession of the ball.
Ver lan pas. Ya Allah Allah.
Baksana kanka hala vermiyor.
But tell me, how did they even get a shot off when they're playing
Kalecinin üstünde uçup duruyor ya.
Yemin ederim oynayamıyor aslında da.
at a disadvantage? A bit of room out wide.
Garnacho'yu almış.
Puts a stop to the scoring opportunity.
Abi defans yaptım gene önüne düştü ya.
They're exposed to the back.
Bak kanka atmıyor görüyor musun?
The counter's on.
Bak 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 bak.
Carrying the ball forward.
Oğlum harbiden bu çocuk geri zekalı ya.
Anladık kanka tamam. En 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 FIFA sensin kanka. En FIFA sensin. Yani attığını mı san şey mi sanıyorsun? Bu zevkli mi anasını? Yani takım oyunu abi bu ya.
Beautiful finish. You're framing it and putting it on the wall.
Arkadaşlar bu arkadaşa istediğiniz kadar yorumlarda sövebilirsiniz.
It's a great tackle winning the ball.
Aha ben aldım.
Oh, this must be it.
Kanka sen
This must be
Lan!
kanka
it. I can't believe this. They wasted such a
<laughs>
kan- kanka e, domuz da oldu bu.
golden opportunity. No time wasted.
Domuz da aldı.
Back on the way here.
<laughs>
Into the last ten seconds we go.
Aha.
Oha kanka.
Eyvah. Defans yok.
And they score from here now. Lipiga. And the ball goes out for a corner kick.
Çok iyi, sıkıntı yok. Bitti kanka zaten. iki saniye kaldı.
Spanish is also called
Koyduk.
Öyle ya. Vallahi sağlam yendik altı iki.
There goes the ball flying into the box.
Kız da iyi defans yaptı valla. Vallahi helal olsun.
And that's it. That's the end of the
Arkadaşlar
Easy.
match. An emphatic performance, six to two.
e, Mami ile iki tane Rush Ultimate Team'de Rush modu oynadık.
No wonder they're going to be celebrating.
Ultimate Team'de kadrolarımızdan e, ben Openda'yı seçtim. E, Mami de Ronaldo'yu seçti. Gayet güzel oynadık. Yani ilk turda arkadaşlar iyi bir takım arkadaşı denk gelseydi e, yine aslında iyi takım arkadaşı denk gelmedi biri hariç. E, şu ortadaki Garnacho çok bencil oynadı. Mami sekiz nokta dört puan almış. Ben sekiz nokta dokuz. Eleman sadece e, kendi başına oynadığı için kanka on puan almış haliyle gol kralı. Ama iyi kazandık. Güzel oynadık. Ee, daha fazla Mami ile Rush modu videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
PlayStation.